Herkese selamlar. GÖZTEPE PENDİKSPOR maçı. Cumartesi gününün canlı olarak statta izlediğim ikinci maçıydı. Akşam yedide başlayan maç. Gündüz İzmir'de yağmur yağmıştı. Tabii her yerde değil. İlçe ilçe değişik şekilde, bazı yerde çok, bazı yerde az. Buca'daydım ben. Orada bayağı bir yağmur yağmıştı. Göztepe tarafında bilmiyorum. Akşam sonra yağmur dindi. Bir şey yoktu. Stada gittim. Maçla birlikte yağmur da başladı. Şiddetli bir yağmur vardı. Saha zemininde hiçbir şey yoktu. Yani şöyle bir Gent maçını izlemiştim ben. Daha doğrusu özetlerini izledim. Gent Başakşehir maçı. Saha zemini berbattı. Vıcık vıcıktı. Ve yani bu Belçika'nın bir takımı. Avrupa'daki takım, sahalar da bozuk olabiliyor. Hep Avrupa sahalarını övmüştük. Türkiye sahaları rezalet diyorduk. Ama gördük ki Avrupa'da da bazı statlar kötü. Ama Göztepe'nin stadı o kadar yağmura rağmen hiçbir şey yoktu. Futbolcular sadece zemin ıslanıyordu. Su tutmuyordu. Top olduğu gibi gidiyordu. Hiçbir yerde gölcük falan da oluşmadı. Kim yapmışsa mükemmel yapmış. Bütün sahalara böyle bir zemin gerekiyor. Tabii bunu dedim, inşallah nazar değmez. Çünkü geçmişte çok övülen statlar, zeminler oldu. Sonradan bozuldu bakımsızlıktan. Tabii ki bilmiyorum artık bakma, bakım fazla yüksek fiyata mı geliyor nedir? Birazcık aksatıyorlar. Aksatınca saha zemini olduğu gibi bozuluyor. Maalesef bazı statlarda bakıyoruz küf kokuyor. Küf kokusu geliyor. Çimlere bakıyorsun, kimi yer yeşil, kimi yer sararmış çimler var. Çok ilginç sahalar mevcut Türkiye'de ama Göztepe bu konuda bir numara diyebiliriz Türkiye'de ve federasyon bu sahayı örnek alıp, bu zemini örnek alıp bütün herkese aynısını yaptırması gerekiyor. Bakımı nasıl yapılıyorsa aynı şekilde bakımını da yaptırması gerekiyor. Tabii ben böyle güzel bir zeminin Pendikspor'un işine yarayacağını düşündüm. Çünkü Pendikspor'u Altay karşısında da izlemiştim. Altay'ın sahasının Alsancak Mustafa Denizli Stadyumu'nun zemini de güzel. Bu sebepten dolayı Pendikspor orada Altay'ın o çok koşan, pres yapan oyununa rağmen çok iyi paslaşmış, Altay'ı yenmeyi başarmıştı. Tamamen yanılmışım. Göztepe dersine iyi çalışmış. Çünkü Göztepe'de çok koştu, savaştı, geriye çekildi, alan daralttı. Pendikspor'a anlık, aniden baskıyı yaptı, biraz şaşırttı. Çok pas hatası yapmasına neden oldu. Bu da tabii ki Pendikspor etkinliğini azalttı. Pendikspor zaman zaman tabii toplan daha çok oynadı. Toplan ileriye çıkmaya çalıştı. Defansını ileriye çıkarttı. Bu da Göztepe'nin ekmeğine yağ sürdü. Özellikle ilk yarı üç dört pozisyonda defans arkasına attıkları topta kaleciyle karşı karşıya kalan, tabii ki burada hemen Göztepe'nin maçını açmadım. Onu açayım ve isimlere bakayım dedim ama birazcık bilgisayar takılıyor. Eski bilgisayarlardan artık bunun bilgisayarların miyatları doldu. Bilgisayarlar beş altı senelik olunca artık eskimiş oluyor. Bazı şeyler de ağır kalıyor. Göztepe'nin forveti Engalina toplam üç dört kere, beş kere de, defans arkasına sarktı. Kaleciyle karşı karşıya kaldı. Ama gelin görün ki vuruşları amatörden bile daha kötüydü. Yani amatörce bile değildi. Kaleciyle karşı karşıya artık o topu kenara yollarsın. Bunu yapmıyor. Kalecinin üzerine vuruyor. Şut çekiyor, üstten avuta gidiyor. O kadar pozisyon yakaladı. Taraftarın saçını başını yoldurdu. Bu nasıl forvet dedirtti. Yani kaçan goller yüzünden maçtan sonra da her ne kadar Göztepe'yi alkışlayan, tribüne çağıran taraf varsa da yuvalayan taraf da vardı az da olsa. Yani orada teknik direktörler vardı. Gerçi sahanın tribünden, basın tribünün en üst katından maçı takip eden antrenörler de vardı. Onlara bayağı sitem ettiler. Bu takıma niye doğru düzgün bir forvet almadınız diye. Yani bu kaçan gollerden sonra amatör ligden bir oyuncu olsun, bu pozisyonları yakalasın. iki üç tanesini atardı. Engaline bunları atmayı başaramadı ama sonunda yani elli dördüncü dakikada attı yine defans arkasına sarkarak. Pendikspor defansı çok ama çok büyük açıklar verdi. Defans arkasına atılan toplarda tamamen yetersiz kaldılar.
Bu sebepten dolayı Göztepe sadece bu tür pozisyonlarla farka gidebileceği bir karşılaşmaydı. Ama ilk yarı gol atmayı başaramadık ki on, on yedinci dakikada filan on yedinci dakikaydı. Penaltı pozisyonu vardı. Mesut Özdemir topa müdahale etmek isterken kolları açıktı. Çekilen şut koluna çarptı. V A R devreye girdi. Orada penaltıyı belirledi. Kvasina topun başına geldi. Çok ama çok kötü bir vuruş yaptı. Golü atamadı. Engali'nin kaçırdığı goller, diğer forvet oyuncusu Kvasina'nın atamadığı penaltı. Tabii ki taraftar artık ne yapsın? Tamamen çıldırdı. Tabii şurada Kvasina'ya da değinmek gerekiyor. Önce bir Engalina'dan bahsedelim. Defans arkasına koşuları güzeldi. Hızlı bir oyuncu. Tamam, bu güzel. Ama son vuruşların yoksa istediğin kadar defans arkasına koş. Bir tane gol attı ama hiçbir takım dört tane, beş tane defans arkasına toplam buluşturtmaz. Kaleciyle karşı karşıya kaldırtmaz. Bugün izlediğim Bodrumspor maçı vardı. Pozisyon neredeyse yok denecek kadar azdı. Kaleciyle karşı karşıya kalan pozisyon hiç yoktu. Yani bu maçta dört beş tane kalıyorsun, bir tanesini atıyorsan bu başarısızlıktır. Bunlardan en azından iki tanesini atmak gerekiyor. Pendikspor için de tabii bu kadar kaçırması tamamen başarısızlık oluyor. Kvasina'ya gelelim. Kvasina doksan dakika boyunca hiç durmadı. Sahanın en çok koşan oyuncularından biri denebilir. Tabii bu kadar çok koşan bir oyuncudan teknik olması beklenemez. Aynı zamanda gol atma becerisi de kaybolur. Gerçi Engaline de çok koştu. Pres yaptı. Defansif olarak da bayağı bir görev üstlendi. Tabii bu da kaçırdığı gollerde etkisi vardır ama ne olursa olsun yine de en azından bir iki tanesini atacaksın. Bir tane az. Çok net pozisyonlarda bunları bir şekilde atman gerekiyordu. Kvasina da tabii ki şimdi penaltı atıcıları neyle belirlenir? En güzel kim penaltı atıyor? Bunlar mesela antrenmanlarda penaltı atışı yarışmaları düzenlenebilir. Penaltı yarışmasını kazanan en iyi penaltı atacak diye bir şey yoktur. Çünkü bu iyi olabilir penaltıda, fakat antrenmanlarda penaltı atılırken sıranı beklersin, dinlenirsin. Bacakların dinlenir, kendini rahat hissedersin. Zaten maçtaki harcadığın eforu genellikle futbolcular antrenmanlarda harcamaz, birazcık kaytarırlar. İşte penaltı atarken de sırayla attığın için dinlenmişsindir. Çok fazla zorlanmazsın, gelirsin penaltını rahat atarsın ama maçta öyle değildir. Taraftar var, taraftar seni bekliyor. Bir taraftar baskısı var bir kere. Sonra sen lig maçındasın. Kaçırırsan bunun stresi yüksek. Bu stresi de kaldırmak gerekiyor.
Sonra yani çok koşmuşsun, yorulmuşsun. Kvasina dediğim gibi sahanın en çok koşan oyuncusu, artık bacaklar gücünü yitirmiştir. Antrenmanlarda öyle rahat bir ortamda attığın gibi değildir. Bacaklar bayağı bir zarara uğramıştır. Tabii bu da penaltı atmanı aynı zamanda kafada çok iyi çalışmaz. Ne kadar çok efor sarf edersen beyinde o kadar az çalışır. Yani bu kadar çok etken birleştiği için maçta antrenmanda en iyi penaltı atan değil, hem antrenmanda hem saha içerisinde baskıyı kaldırabilecek o anda en güçlü oyuncu. Genelde ne vardır? Bazı forvet oyuncuları fazla koşmaz. Top gelir atar. İşte onlar penaltıyı iyi atarlar. Ya da orta sahada oyuncular vardır. Tekniktir. Çok fazla koşmazlar. Tekniğiyle oynarlar. Bu tür oyunculara attıracaksın ya da defansta da bazen iyi oyuncular çıkabiliyor penaltı atabilen. Çok yorulmamıştır. Yani en az yorulan en iyi penaltı atabilecek oyuncuna attırman gerekiyordu. Sahada en çok koşan oyuncu atınca tabii ki Göztepe bir golden oldu. altmış beşinci elli dördüncü dakikada Göztepe Engalina ile öne geçti. Bu maç gidişatı değiştirdi. Bundan sonra Pendikspor gol için daha çok bastırmaya başladı. Ama Göztepe'de tabii bir sıfırlık skoru koruma derdine düştü. Birazcık geriye çekildi. Geriye çekilince Pendikspor daha rahat atakla kalktı. Buna rağmen buna karşın Göztepe o ilk yarıdaki defans arkasına atılan pasları bir türlü yapamadı. Tabii Pendikspor'un gole yaklaştığı anlar nadir oldu. Pendikspor da beklenilen performansın çok ama çok altındaydı. Her ne kadar baskı kursa da istediği pozisyonları bulamadı. Tabii bir tane basit defans hatası. Oradan doksanıncı dakikada Turam'ın geçişi, vuruşu golü getirdi. Skor bir bir beraberlikten sona erdi. Gerçi yani uzatma dakikaları da biraz uzun sürdü. Pendikspor aldığı bir puana razıydı. Göztepe bastırmaya çalıştı. Pendikspor da bir puan korumak derdine düştü. Oysa ki Pendikspor için alınacak iki puanın da büyük önemi vardı. Çünkü ilk iki sıranın dört puan gerisinde iki puan daha alsa bu fark ikiye düşecekti. Doğrudan Süper Lig'e yükselmekle arasında iki puan fark kalacaktı. Ama tabii bu kadar kötü oynadıktan sonra bir puan da çok büyük bir avantaj sağlamış oldu. Göztepe'de otuz yedi puana yükselmişti doksanıncı dakikaya kadar. Bu da tabii ki playoff hattına yaklaşması demekti. Bodrumspor yenildi. Bodrumspor'la arasında dört puan fark olacaktı eğer Göztepe otuz yedi puana yükselmiş olsaydı yani playoff için umutlanacaktı. Gerçi yani playoff'a kalsa da taraftarın da pek fazla ümidi yok bu takımdan. Şöyle bir bakıyoruz, yani Göztepe'de topu ayağında tutabilecek sadece Yalçın var, teknik oyuncu. Onun dışındakilerin hepsi savaşçı oyuncu. Kvasina, Engalina, Obinna, Mama, Palmer. Bunlar topu ayağında. Palmer'ın yine bir ara pası falan vardı ilk yarıda. Çok güzel rakibini geçti. Ara pasını attı ama bu rakibini eksiltmesini falan pek fazla göremedik Palmer'ın. Bir tek Yalçın maç boyunca yapabilen oyuncu bunu. İsmail olsun sol tarafta, Tarık olsun, bunlar hata çok kalkıyorlar ama yani o kenarlarda ikili oyunu oynayıp ortaları pek fazla kullanamıyorlar. Kullansalar da bir tek Kvasina var kafayla gol atabilecek. O da kafa toplarında pek fazla başarılı değil ama tabii ki pek fazla da orta gelmiyor. Bu oyuncular toplam fazla buluşamıyor. İleride kalabalıklaşamıyor Göztepe'nin oyun sisteminden dolayı. Yalçın çok fazla ileri çıkamıyor. Palmer çıkamıyor. Obinna çok fazla destek verse de yeterli olmuyor. Tabii böyle olunca da Göztepe'nin oyun şekli genellikle hızlı hücuma dayalı oluyor. Böylelik böyle oynayınca da tabii ki Süper Lig'e çıkmam birazcık zor. Birazcık daha yetenekli olması gerekiyor oyuncuların. Ama tam böyle Süper Lig'e çıkarabilecek kalitede bir oyuncusunu Göztepe'de göremiyoruz. Kaleci Arda uzun boyuyla kalesinde bayağı bir güven veriyor artık, yani genç oyuncu olmasına rağmen kalesini başarıyla koruyor. Şöyle açayım dedim, birazcık ağır. Neyse, önemli değil. Göztepe doksanıncı dakikada yediği golle üç puanı kaçırmış oldu. Bir puana razı geldi. Tabii ki taraftarın bir kısmı alkışladı, bir kısmı ıslıkladı. Karışık duygular içerisindeydi taraftar. Sevsem mi dövsem mi dercesine. Tabii ki Göztepe'li oyuncular da taraftar da son dakikada yedikleri gole çok üzülmüşlerdir. Ama futbol böyle bir oyun. Yapacak pek fazla bir şey yok. Pendikspor'u böylesine kötü yakalamışken yenememek acı verici olsa da artık umutlarını tamamen bitirmez, bitirmedi. Oyunuyla umutlar birazcık bitti gibi görünüyor Göztepe'de. O toplu oynamaya da baktığımızda yani yetmiş bire yirmi dokuz Pendikspor'un çok üstünlüğü var. Pendikspor bu toplu oynamayı daha çok kendi yarı alanında yaptı. Göztepe'li oyuncular Rakip bir hızlı, Pendikspor hızlı çıkarmadı. Ani presle hızlı çıkmasını engelledi. Hemen geriye çekildi. Topu Pendikspor'a bıraktı. Kendi alan daraltarak bu pas trafiğini çok iyi kesmeyi başardı. Toplam şutta on üçe on iki Göztepe'nin üstünlüğü vardı. Yani o kadar toplu oynamasına rağmen rakibi on üç on ikilik bir üstünlük kurdu. İsabetli şutta da beşe altı Pendikspor'un üstünlüğü vardı. Kornerlerde yediye üç Pendikspor üstün. Ortalarda tabii ki Pendikspor daha çok toplu oynadığı için kanatları birazcık daha fazla korner kullandı. yirmi sekize on dört iki katı üstünlük sağladı Pendik. İsabette de dokuza ikilik büyük bir üstünlüğü vardı. Tabii bu Göztepe'nin ikide kalmasının sebebi ileride çoğalamamasıydı. Daha çok hızlı hücumlarla gittiği için ortaları hem daha azdı hem isabetli ortası çok çok daha az oldu. Maç bir bir beraberlikten sona erdi. Bu videomu da burada sonlandırıyorum. Herkese mutlu, sağlıklı günler dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.